Evet değerli arkadaşlar, tekrar merhaba. Merhaba, bugün nelerden bahsedeceğiz? Arkadaşlar bugün işgallerin başlaması ve milli mücadeleye hazırlık. Kurtuluş Savaşı hazırlık döneminden başlayacağız aslında. İzmir işgaliyle başlayacağız. Ardından Kuvayi Milliye Direnişi, direniş ruhu, bağımsızlık ruhundan bahsedeceğiz. Kuvayi Milliye'nin kuruluşu, cemiyetlerden bahsedeceğiz. Direniş ve Kurtuluş Yolları arayışı, Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışı, genelge ve kongreler, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, Misak-ı Milli'nin kabulü, daha sonra Osmanlı Mebusan Meclisi açılacak. Sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Misak açılacak. İstanbul resmen işgal edilecek ve Milli Mücadele hazırlık dönemi aslında. Bahsedeceğimiz yıllar 1918-20 arası arkadaşlar daha çok. 19, bakın dikkat ederseniz 1918 Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başlayan ilk işgaller. Ardından bakın 1919, 19, 19 görüyor musunuz? 19, 20. 1918-20 arası Milli Mücadele hazırlık. 1920-22 arası da Milli Mücadele savaşlar dönemi diyeceğiz. Muharebeler dönemi. Şimdi arkadaşlar, şimdi tabii <clears throat> kimin kurtuluş çaresi neydi o dönemde? Bundan kısaca bir bahsedelim. Biraz bahsetmiştik hatırlarsınız. Mustafa Kemal'in kurtuluş çaresi, daha doğrusu İstanbul hükümetinin kurtuluş çaresi daha çok teslimiyetçi bir politikaydı maalesef. İngiliz manda himayesi taraflısı, özellikle damat Ferit Paşa'nın. Halkın kurtuluş çaresi bölgesel direniş, cemiyetleri ve Kuvayi Milliye kuracak. Mustafa Kemal'in kurtuluş çaresine baktığımız ise her zaman tam bağımsızlık. Asla manda himayeyi kabul etmeyen ve mücadele eden ve Türk halkı da Mustafa Kemal'e güvendi. Mustafa Kemal de Türk halkına güvendi. Ve arkadaşlar bu şekilde bakın çok zor şartlar altında kazandık gerçekten. Ve şimdi <clears throat> İzmir işgaliyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar Mondros imzalandı. Bakın 30 Ekim 1918'de Mondros imzalandı. Ülkemiz dört bir yandan işgal edilmişti değil mi? İşte İngilizler Irak bölgesini, Fransızlar Suriye, Adana, Antep, Maraş, Urfa. İtalyanlar Muğla, Antalya, Konya bölgesi, Güneybatı Anadolu'yu. Ama şimdi bu İngilizler nereden çıktı? Arkadaşlar bu arada şunu da bilelim. Pardon, bu Yunanlar nereden çıktı? Şimdi Yunanların İzmir işgali, bundan bahsedeceğim ama şimdi burada ilk işgal edilen yer Mondros'tan sonra ilk işgal edilen yer derse İngilizler ve Musul. Bak buna dikkat edin. Daha önce de söylemiştim. Mondros'tan sonra ilk işgal edilen yer Musul'du ve işgal eden İngilizlerdi. Sonra Fransızlar da arkadaşlar Hatay'ın Dörtyol ilçesini işgal etmişlerdi. Bakın silahlı ilk halk direnişi de Hatay'ın Dörtyol ilçesi. Bunu da unutmayalım. İlk silahlı direniş Hatay Dörtyol. Fransızlara karşı tabii ki. Şimdi gelelim biz Yunanların İzmir işgali. Arkadaşlar bahsetmiştik aslında Paris Barış Konferansı'ndan.
Şimdi Yunanların İzmir işgali aşağıdakilerden hangisinde Yunanların İzmir işgal kararı alınmıştır? Paris Barış Konferansı. Bunu unutmuyorsunuz. Bunu mutlaka sorarlar. Hatırlarsanız Paris Barış Konferansı'nda İtalya yerine Yunanistan'a verilmişti İzmir ve çevresi. Değil mi arkadaşlar? Ve İtalya küsmüştü, konferansı terk etmişti. Ve itiraf defteri arasında bir görüş ayrılığı çıktığından bahsetmiştik biz. Ve şimdi işte Paris Barış Konferansı'na dayanarak İzmir ve çevresini işgal edecek Yunanlılar. Bakın biz Birinci Dünya Savaşı'nda Yunanlarla savaşmadık. Şimdi ilk defa savaşacağız. Yani İzmir işgaliyle birlikte başlayacak. Demek ki o zaman Yunanların arkasında bir İngiltere olduğunu unutmuyoruz arkadaşlar. Tabii Yunanların Paris Barış Konferansı'na verildi ama Yunan ordusunun İzmir işgali tabii yani Yunanların amacı neydi? Yunanların Megalo İdea dediğimiz hayalleri vardı değil mi arkadaşlar? Yani Büyük Yunanistan hayalleri vardı. Ege bölgesine, Ege adalarına hakim olan Büyük Yunanistan, İzmir'de içine alan. Ve bu arada tabii Mondros'un 7. maddesi de vardı. Mondros'un 7. maddesinde ne diyordu arkadaşlar? Herhangi bir yerde karışık çıkarsa biz burasını işgal ederiz diyorlardı. Ve İstanbul hükümetine bu işgalin 7. maddesi gereğince yapılacağını bildirildi. Bak şimdi olaya bak. Diyorlar ki burada İzmir'de işte bahane yani İzmir'in işgalinin. Türklerle Rumlar birbirlerini, daha doğrusu Türkler Rumları katlediyormuş, öldürüyormuş. Paris Barış Konferansı'nda sahte belgelerle geliyor hatta Yunanlar. Ve dolayısıyla yani hatırlarsınız 7. madde biz ne demiştik? Hukuki dayanak. İşgalleri hukuki zemin hazırlıyorlar bakın. Ve İstanbul hükümetine bunu bildiriyorlar. Bakın açık açık bildiriyorlar. Damat Ferit Paşa'ya. Damat Ferit Paşa da hemen İzmir Valisi İzzet Bey ve Kolordu Komutanı Ali Nadir Paşa'ya bir telgraf çekiyor. Diyor ki böyle böyle İzmir'i işgal edecekler Yunanlılar. Sakın buna karşılık vermeyin, karşı koymayın. İşgal kuvvetlerine karşı gereken kolaylığı gösterin. Bak olaya bak. Şimdi diyoruz ya İstanbul hükümeti, bakın teslimiyetçi politika yok mu burada? Teslimiyetçi politika var burada resmen. Sen İzmir Valisi'ne diyorsun ki sakın askeri kışladan çıkartma. Ve hatta bunun üzerine İzmir Valisi İzzet Bey istifa ediyor. Ben böyle bir şey yapamam. Başka bir vali atanıyor buraya sonra. Yani Damat Ferit Paşa'nın dediğini yapabilecek. Ardından arkadaşlar 15 Mayıs 1919'da bir İngiliz gemisinin desteğinde, bak arka planda İzmir gemisinin desteği. Yunan ordusu İzmir'e asker çıkartıyor. Binlerce asker o güzel İzmir'imizi işgal ediyor. Çok güzel bir yerdir. İzmir'i çok severim ben de bu arada. Çok da giderim İzmir'e. Geçen yaz da gitmiştim. Çok güzel bir şehrimiz. Hakikaten Karşıyaka özellikle çok güzeldir. Güzel İzmir. Güzel İzmir'i işgal ediyor Yunanlılar. Ve arkadaşlar ilk 48 saat içerisinde 2000 kişinin öldürüldüğünü yazıyor kaynaklar. Yani Zito, Zito yaşasın, yaşasın diye bağırarak Rumlar da tabii toplanmışlar o deniz kenarında, işte kordon kenarında. İşte orada Onların patrikler falan gelmişler. Büyük bir coşkuyla hakikaten İzmir'e çıktılar ve büyük bir nefretle hareket ettiler. Bütün hükümet binalarındaki Yunan bayraklarını astılar, Türk bayraklarını indirdiler. Ve tabii Türk halkı <clears throat> arkadaşlar buna çok sert bir tepki gösterdi. Yani diğer Mondros'tan sonra başlayan işgalleri elbette ki hadi tamam yenildik kardeşim. Tamam geldin işgal ettin. Ama yani bu Yunan işgali haksız ve halka çok mezalim yaptılar. Ve Hukuki Beşer Gazetesi başyazarı Hasan Tahsin dayanamadı, çıkarttı silahını, Yunan bayrağını taşıyan askeri vurdu. En önde Yunan bayrağını taşıyan bir asker vardı. Gururuna yediremedi Hasan Tahsin. İlk kurşun deriz arkadaşlar. Dikkat edin, sınavlar çıkar. Hukuki Beşer Gazetesi'ne dikkat edin. Hasan Tahsin'e dikkat edin. İlk kurşun deriz arkadaşlar. Ve maalesef tabii ki Hasan Tahsin'i de daha sonra delik deşik ediyorlar. Şehit oluyor. İlk kurşun, buna dikkat edin arkadaşlar. Hasan Tahsin ve Hukuki Beşer Gazetesi. Ve Yunanlar İzmir'i değil sadece Aydın, Nazilli, Akhisar, Ayvalık buralarını da işgal ediyorlar tabii ki. Ardından ne oldu arkadaşlar İzmir işgalinden sonra? Sonra tabii ki Türk halkı Hasan Tahsin'in ilk kurşunu atması Türk halkındaki direniş ruhunu, bağımsızlık ruhunu da daha da fazla arttırdı. Ve Kuvayi Milliye kuruldu bakın arkadaşlar. Ne zaman? İzmir işgalinden sonra. Şimdi Mondros'tan sonra halkın ilk tepkisi direniş cemiyetini kurmak oldu. Biraz sonra anlatacağım. Ama İzmir işgalinden sonraki halkın tepkisi Kuvayi Milliye. Peki Kuvayi Milliye nedir arkadaşlar? Kuvayi Milliye dediğimiz bakın milli kuvvetler, milli güçler. Yani halkın kurduğu direniş örgütleri. Arkadaşlar Kuvayi Milliye dediğimiz halk bölgesel tabii arkadaşlar bunlar. Herkes kendi bölgesini kurtarmaya çalışıyor. İşte İzmir'de Kuvayi Milliye, Bursa'da Kuvayi Milliye, her yerde İzmir'de ilk önce kuruldu ve gönüllülük esasına göre yerel halk kahramanlarının liderliğinde kuruldu tabii ki. Bakın mesela burada da örnek işte bunların içerisinde bir sürü işte Kara Fatmalar, İpsiz Recepler, Gördesli Makbuleler, tabii kadın Kuvayi Milliyecilerimiz, kahramanlarımız da var. Mesela buradaki Kara Fatma bir Kuvayi Milliye Birliği bakın. Arkadaşlar bunların ihtiyaçlarını halk karşılar. Zaten halkın kurduğu teşkilat yani. Bölgeseller, milis güçler arkadaşlar bunlar. Vurkaç taktiği uyguluyorlar. Düzensiz, disiplinsiz ordular. Düzensiz, disiplinsiz, belli bir merkeze bağlı olmayan. Bakın özellikle Ege'de, Karadeniz'de, Güney cephesinde özellikle Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe, Yörük Ali Efe, Şahin Bey, Kara Fatma, bakın İsimlere dikkat edin. Sorarlar. İpsiz Recep öne çıkan yerel kahramanlardır. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Önemlidir. Yani araya başka birisini koyarlar. Aşağıdakilerde hangisi Kuvayi Milliye işte önde gelen liderlerin biri değildir? Çerkez Ethem, Demirci Mehmet Efe, Yörük Ali Efe, Şahin Bey Antep'te. Kara Fatma, Bursa'da heykeli var Kara Fatma'nın, Erzurum'da aslen. İpsiz Recep. Bunlar önde gelen, araya başkalarını koyarlar arkadaşlar. İşte Anzavur'u koyar. Ahmet Anzavur. Olmaz. Ahmet Anzavur Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı isyan eden birisidir. İstanbul hükümetinin meclise karşı çıkarttığı ayaklanmanın birisidir. Böyle sorarlar bakın. Ahmet Anzavur mesela. Olmaz sakın. Eski bir Osmanlı subayı ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne milli mücadeleye karşı isyan ediyor. Kuvayi Milliye'yi yok etmek istiyor. Ne bileyim araya yani başka öyle yanıltırlar. Ahmet Anzavur'u koyabilir. Ne bileyim daha çok var. Şeyler var bu işte Çopur Musa'lar, Delibaş Mehmetler. Bu Türkiye Millet Meclisi'ne karşı isyan eden Çopur Musa, Delibaş Mehmet gibi isimler var. Onlar isyancı, Kuvayi Milliye'yi yok etmek isteyen. Dikkat edin bunlar arkadaşlar. Ve dediğim gibi belli bir merkeze bağlı düzensiz, disiplinsiz birlikler. Ve ileride bunları kim birleştirecek, düzenli orduya çevirecek? Mustafa Kemal. Türkiye Millet Meclisi düzenli ordu kurulunca bunlar tabii ki düzenli orduya dönüşecek. Ama düzenli orduya katılmak istemeyenler de olacak. Yani Kuvayi Milliye'nin olumlu tarafları da var, olumsuz tarafları da var. Düzenli orduya katılmak istemeyenler olacak. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Efe isyan edecekler bu ikisi arkadaşlar. Ve düzenli orduya katılmak istemeyip kendi menfaatlerini düşünenler, halktan zorla para almak, zorla para alanlar olacak. Kendi yargılamalarını yapanlar olacak kafasına göre. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı yani düzenli orduya katılmak istemedikleri için isyan edecekler. Çerkez Ethem ve Demirci Mehmet Ali Efe. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlar bu Kuvayi Milliye düşmanla savaştı. Milis güçler. Vurkaç taktiği uyguluyorlar. Peki düşmanı ülkeden attı desek doğru mu? Hayır. Düşmanı ülkeden atacak kadar güçlü değil. İşgalleri yavaşlattı. Yani Yunanlara karşı mücadele ettiler. İşgalleri yavaşlattı diyoruz. Düşmanı ülkeden atan düzenli ordudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu. Ve dediğim gibi işgallere karşı ilk direnişlere dikkat edin. 19 Aralık 1918'de Fransızlara karşı Güney Cephesi'nde Hatay'ın Dörtyol ilçesinde başlamıştır arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Tamam. Bir saniye şu benim mouse tutukluk yapıyor. Sayfayı değiştiremiyorum. Heh. Evet, Kuvayi Milliye dedik. Şimdi arkadaşlar cemiyetlere geçmeden önce burada bir şey daha söyleyeyim. Hasan Tahsin dedik, Kuvayi Milliye dedik. Bir de arkadaşlar burada bir rapor var. Amiral Bristol diye bir rapor var. Onu da mutlaka vurgulayalım. Onu ileride başka slaytlarda anlatıyor herhalde. Şimdi onu da bilelim. Ben şimdi söyleyeyim. Yine slayta bunu ekleyeceğim ben. Amiral Bristol diye bir rapor var arkadaşlar. Amerikalı General Amiral Bristol.
Şimdi burada tabii Türkler Rumları öldürüyor, Rumlar Türkleri öldürüyor. Bir tartışma var. Yunanlara sorsanız Türkler Rumları öldürüyor. Tabii biz diyoruz Rumlar Türkleri öldürüyor, katlediyor. Derken biz Milletler Cemiyeti'ne gidiyoruz. Ve Milletler Cemiyeti buraya Amerikalı bir general gönderiyor. Amiral Bristol raporu. Arkadaşlar ve Amerikalı general geliyor burada. Bir rapor hazırlıyor. Ve bu raporda ne diyor arkadaşlar? Diyor ki buradaki diyor işgaller, burada Türkler çoğunluktadır. Ve Yunanların işgali haksızdır. Ve derhal burası Yunan işgali sonlandırılıp itilaf devletlerine bırakılması lazım diyor. Bakın burasını. Amiral Bristol raporunda ve dolayısıyla biz bu rapor için deriz ki Türklerin haklığını dünyaya duyuran ilk uluslararası belgedir. Bak bizim milli mücadelenin haklığını dünyaya duyuran ilk uluslararası belgedir. Ben bunu ekleyeceğim slayta da. Buna dikkat edin arkadaşlar, Amiral Bristol. Bir de Genel Harbord raporu var. O da Ermenilerle ilgili arkadaşlar. Ermenilerle ilgili bir rapor General Harbord. Onu oraya gelince de söyleyeceğim. O da Ermenilerle ilgili, o da bize hak veriyor. Bak bu milli mücadelenin uluslararası alanda haklarını dünyaya duyuran ilk uluslararası belgedir. Genel Harbord da Doğu Anadolu'ya geliyor. Ermenilerle ilgili bir rapor hazırlıyor. Orada da Türklerin çoğunlukta olduğunu söylüyor. Yani iki raporda bize hak veriyor. Ama Genel Harbord Ermenilerle, Amiral Bristol İzmir işgali, Rum-Türk çatışması ile ilgili İzmir işgali sırasında. Tamam mı arkadaşlar? Dikkat ediyoruz bunlara. Geçiyorum. Sonra ne oldu? Şimdi gelelim bir de direniş cemiyetlerimize arkadaşlar. Direniş ve kurtuluş yolları arayışı. Şimdi cemiyetler arkadaşlar, İtilaf devletleri bir yandan işgal ettikleri yerleri genişletiyor. Diğer yandan Anadolu ve Trakya'da bağımsızlık elde etme emeliyle harekete geçen azınlıkları kışkırtıyor, kullanıyorlar. Yani itilaf devletleriyle azınlıklar işbirliği içerisinde tabii ki. Ve dolayısıyla şimdi arkadaşlar bu işgal yıllarında bir sürü cemiyetler kuruluyor. Biz bunları üç şekilde inceleyeceğiz. Birincisi azınlıkların kurduğu cemiyetlerden bahsedeceğiz. Sonra daha doğrusu zararlı ve yararlı diye ikiye ayıracağız. İlk önce arkadaşlar zararlı ve yararlı diye şöyle hatta şurada göstereyim. Bakın zararlı cemiyetler, yararlı cemiyetler. Azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetler. Bir de milli varlığa düşman Türklerin kurduğu zararlı cemiyetler var. Bunları Türkler kuruyor arkadaşlar. Tabii içimizde de vatan haini çok vardı. İçimizde de ki vatan hainleriyle de mücadele ediyoruz. Tabii bizim elimizde armut toplamıyor arkadaşlar. Biz de direniş cemiyetleri kurduk. Yararlı cemiyetler bunlar asıl bizi ilgilendiren özellikle. Aslında şurada bahsettiğim bu azınlık cemiyetlerinden bahsedeceğiz şimdi bakın. Etnik Eterya, Mavri Mira, Pontus Rum, Hınçak ve Taşnak, Alyans İsrailit. Yani o dönemin terör örgütleri arkadaşlar. Yani bu bir terör örgütü gibi düşünün yani bunları. Günümüzün nasıl PKK'sı? O zaman da arkadaşlar Mavri Mira, Hınçak ve Taşnak. Ve çoğunluğu Rum. Mesela Etnik Eterya, Mavri Mira, Pontus Rum, bak bunlar hep Rum.
Hınçak ve Taşnak Ermeni diyeceğiz. Alyans İsrail'de Yahudilerin kurduğu cemiyet diyeceğiz. Şimdi anlatacağız bunları. Ve bildiğimiz aslında o dönemin terör örgütleri, çünkü silahla da mücadele ediyorlar. Ve niye zararlı yararlı diye ayırdık? Bak bu taraf zararlı dediğimiz yer yani milli varlığa düşman, milli varlığı engellemeye çalışıyor. O yüzden zararlı diyoruz. Bunlar niye yararlı diyoruz? Bunlar da işgalci güçlere ve azınlıklara karşı tabii ki kuruldu arkadaşlar. Tamam, şimdi geçelim bunları tek tek ayrıntılarına. Cemiyetlerden de tabii ki her zaman soru çıkma ihtimali yüksek. Ay, bu mouse da var ya. Evet, şimdi bir saniye arkadaşlar. Şu haritaya biraz sonra geleceğiz. Tamam. Başlayalım. Azınlıkların kurduğu zararlı cemiyetlerden başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu Rum, Ermeni ve Museviler azınlıklar derken kastettiğimiz. Bunların ortak amacı ne arkadaşlar bu cemiyetlerin? Ortak amacı Osmanlı İmparatorluğu topraklarından pay almak, kendi devletini kurmak. Neye dayanarak? Wilson prensiplerine dayanarak. Ne diyordu Wilson prensiplerinde? Her millet kendi geleceğini, yani her millet nerede çoğunluksa orada kendi geleceğine karar verebilir. Devlet kurabilir diyordu. Wilson prensiplerine dayanıyorlar. Evet, Mavri Mira'dan başlayalım. Karagün Cemiyeti. Arkadaşlar bir Rum Cemiyeti. Megaloidea dediğimiz büyük ülke amacıyla hareket ediyorlar. Ana hedefi Bizans İmparatorluğu. Bak buna dikkat et. Bir üniversite sınavında sormuşlardı bunu. Size de sorarlar. Bizans İmparatorluğu'nu gördüğün yerde aklına Mavri Mira gelsin arkadaşlar. Bizans'ı canlandırma hayalleri var. Yunan Kızılhaç'ı, Göçmenler Cemiyeti, Rum İzcilik Okulu tarafından da desteklenmiş. Etnik Eterya. Arkadaşlar bu çok eski bir cemiyettir. Hatırlarsınız işlemiştik. Ta 1820'de Yunan isyanı çıkmıştı. Bakın aslında ta 1814'lerde Eflak ve Boğdan'da kuruluyor Filiki Eterya adlı cemiyet. Bu Etnik Eterya'ya dönüşmüş. Patrikhane ile birlikte çalışıyor. Ve bu da Batı Anadolu'da Rum nüfusunun arttırılması için çaba veriyor. Ve Trabzon dolaylarında Pontus Rum devletinin kurulması için çalışıyor. Etnik Eterya dediğimiz yine Büyük Yunanistan hayalleri de var. Evet, çok kolay bakın. Pontus Rum. Arkadaşlar Pontus Rum nerede devlet kurmak istiyor? Doğu Karadeniz'de. Bu kadar basit. Karadeniz'de bir Pontus Rum devleti kurmak. Temel amaç buydu. Yunan Megaloidası, büyük ülkü. Misyonerlik faaliyetleri yürütüyorlar. Merzifon Amerikan Koleji'nin etkisiyle Pontus Cemiyeti kurulmuş. İşte kiliseler de onlara yardım ediyorlar. Trabzon ve Karadeniz bölgesini işgal ediyorlar. Burada mücadele ediyorlar. Ve arkadaşlar tabii Hatta 1985 yılından itibaren sözde Pontus soykırımı iddialarınız varmışlar hatta. Bakın 19 Mayıs gününü sözde Pontus soykırımı anma günü olarak kabul eden tarihi gerçeklerle uyuşmayan bir yasa bile çıkartmışlar. Ve Karadenizler'de tabii mücadele etmişler. Onu zaten bahsedeceğiz biraz sonra. Gelelim. Bunlar Ermeni cemiyetleridir arkadaşlar. Kordos Cemiyeti de vardır. Burada yazmıyor ama Kordos da Yunan'dır. Daha çok Yunanistan'dan göç getiriyor. Yunanlı getiriyorlar. Hani sayılarını arttırarak bağımsız devlet kurmak için. Taşnak ve Sutyun, Hınçak cemiyetleri. Taşnak ve Hınçak veya Taşnak, Sutyun, Hınçak. Arkadaşlar Doğu Anadolu'da bir Ermenistan devleti kurmak amaçları. Bu kadar basit. İşte Ermeni Patriği Zaven Efendi tarafından filan falan. Yani temel amacını bil. Doğu Anadolu'da Ermenistan devleti kurmak istiyorlar Türk köylerini basarak. Ermeni komitecileri bakın. Alyans, İsrail ve Makabi. Arkadaşlar bunu sorarsanız size direkt Makabi cemiyeti olarak şıklarda böyle geçer. İsrail'i vermez genelde. İsrail verirse zaten bir Yahudi cemiyeti olduğunu anlarsın. Filistin'de İsrail devletinin kurulmasını sağlamak. Bak adamların o zaman Filistin'de İsrail devleti kurma amacı var. Ve Osmanlı Devleti'nde yaşayan Yahudilerin ticaret çıkarları için uğraşmışlar. Görüyor musunuz? Tamam. Zararlı cemiyetlerimiz bunlar. Şimdi gelelim bir de milli varlığa düşman Türklerin kurduğu cemiyetler. Özellikle İngilizlerin desteğiyle kurulmuş, yönlendirilmiş. Bunlar ne istiyor arkadaşlar? Bunlar manda himaye. Halkın gücüne dayanarak bağımsızlığın sağlanabileceğine inanmıyorlar. İstanbul hükümetinin politikalarını destekliyorlar. Manda himaye, yani güçlü bir devletin manda himayesine girersek kurtuluruz. Bir de arkadaşlar bunlar paşa ve halifeyi destekliyorlar. Paşahçı, halifeci İstanbul hükümetini destekliyorlar. Bak Kürt Teali Cemiyeti. Arkadaşlar İngilizlerin desteğiyle İstanbul'da kurulmuş. Bağımsız bir Kürdistan kurmak. Tabii ki Kürt vatandaşlarımızdan böyle bir destek göremiyorlar arkadaşlar. Bakın günümüzde nasıl PKK diye bir amaçları var ki biz asla bunu Kürt vatandaşlarımıza, Kürt halkımıza kesinlikle mal etmiyoruz. Tamamen dış kaynaklı. Bak o zaman yapmışlar. O zaman İngilizler bunu yapıyorlardı. Gene aynı arkadaşlar. Gene aynı değil mi yani? Tamamen dış kaynaklı. Bizim bu oyunlara gelmememiz lazım. Kesinlikle biz Türk, Kürt, Çerkez, Lazı hepimiz bu çatı altında yaşayan yüzyıllardan beri beraber yaşıyoruz. Bu konuda hepimiz eşitiz. Hiçbirimizin birbirimizden bir üstünlüğü yok, bir ayrıcalığı yok. Kardeş kardeş yaşıyoruz. Şimdi İslam Teali Cemiyeti, bakın İstanbul'da bazı medrese hocaları önderliğinde kurulmuş. Hilafet ve saltanatı güçlendirmek İslam Teali'nin. Wilson prensipleri çok kolay. Bakın Amerikan mandasını istiyorlar. Hatta Halide Edip, Ahmet Emin, Refik Halit gibi Osmanlı aydınları tarafından kurulmuş. Ama sonra tabii ki bu Halide Edip, Refik Halit Karay, bunlar tabii ki milli mücadeleye katılacaklar bunların hepsi arkadaşlar. Çünkü Yani inanmıyorlardı kurtuluşa. Daha sonradan Refik Halit Karay da mesela çok hata yaptığını söylüyor arkadaşlar. Yok, hayır öyle değil arkadaşlar. Halide Edip Adıvar'ın şey düşünmeyin. Bu yazarın kitaplarını okumayalım diye düşünmeyin. Halide Edip Adıvar yani Mustafa Kemal'in mektubu da var. Hani yani çok fazla kan aktı. Çok evladımız öldü. Hani o yüzden diyor Amerikan mandasına girersek toparlanabiliriz biraz. Kendimize geliriz. Hani ilk etapta kurtuluşa inanmadığından dolayı. Ama asla bir vatan haini değildir. Asla tabii ki milli mücadeleye katılmıştır. Onbaşı rütbesi almıştır. Sultanahmet mitingini yapmıştır. 100 bin kişilik milli mücadelede çok önemli eserleri vardır. Vurun Kap hangi eserleri vardı? Halide Edip Adıvar'ın Ateşten Gömlek. Tabii ki bizim için milli mücadele çok kıymetli, çok değerlidir Halide Edip Adıvar. Evet, yanlıştan döndü sonradan desek daha doğru olur. Bir dakikadan az vaktimiz kaldı arkadaşlar. Hemen şunları özetleyeyim. Gerçi ikinci derste de şey yapsak olur ama vatandaşlık yapacağız gerçi de. İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Bak çok kolay. İngiliz manda himayesini istiyor. Sadrazam Damat Ferit Paşa ve bazı devlet adamlarınca desteklenmiştir. Üyesidirler. Cemiyetin ana gayesi İngiltere manda himayesi. Hürriyet ve İtilaf. Bak Hürriyet geçtiğini kanma. İttihat ve Terakki'ye karşı olanların kurduğu parti sınavda çıktı bu soru. Bu EKPSS'de sordular arkadaşlar. İttihat Terakki'ye karşı Anadolu'da başlayan Kurtuluş Hareketi'ni İttihatçılığın işi olarak gördükleri için bu harekete karşılar ve 1911'de kurulan bir partidir bu. Sulh ve Selamet Osmaniye yine tabii ki ülkenin kurtuluşunu ancak Paşa ve Halife'nin emirlerine, Paşa ve